Layüsel bir yönetimin ne manaya geldiğini çok daha iyi anlamış olduk. Hakikaten zor bir dönem. Meselelere, e, problemlere çözüm üretmek o kadar kolay değil. Dışarısı, özellikle dış güçler diye ifade edersek eğer, Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle böyle otoriter bir rejime geçmesinin kendileri yönünden daha faydalı olacağını düşündüler. Yani tam demokratik bir ülke düşünün. Cumhurbaşkanı veya başbaşa, başbakan bir karar verdi. Bir kararı hemen uygulamaya koyamaz ki. Bir önce kendi kabinesi var. Sonra parlamento var. Bütün bu kademelerden geçmesi icap ediyor.